Kasas Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ta, Sin, Mim. İşte sana açık seçik beyanda bulunan kitabın ayetleri. İman edecek bir toplum için Musa ve Firavun'un haberinden bir kısmını sana hak olarak okuyacağız. Gerçek şu, Firavun o yerde egemenlik kurmuş ve ora halkını gruplara ayırmıştı. Onlardan bir topluluğu horlayıp eziyordu. Bu topluluğun erkek çocuklarını doğuruyor, kadınlarını hayata salıyordu. O gerçekten fesadı yayanlardandı. Ve biz istiyoruz ki yeryüzünde ezilip horlananlara bağışta bulunalım, onları önderler yapalım, onları mirasçılar haline getirelim. Ve yeryüzünde onlara imkan ve kudret verelim. Firavun'a, Haman'a ve onların ordularına da korkmakta oldukları şeyleri gösterelim. Musa'nın annesine şunu vahyettik. Emzir onu. Onun aleyhinde bir korku hissedince de nehire bırakıver onu. Korkma, üzülme. Kuşkun olmasın ki biz onu sana geri döndüreceğiz ve onu Resullerden biri yapacağız. Nihayet Firavun ailesi onu kayıp bir şey olarak bulup aldı. O kendileri için bir düşman ve tasa olacaktı. Gerçek olan şu ki Firavun, Haman ve bunların orduları yanlış yoldaydılar. Firavun'un karısı şöyle dedi. Benim için de senin için de bir göz aydınlığıdır bu. Öldürmeyin onu. Bize yararı olabilir yahut onu çocuk ediniriz. Onlar işin farkında olmuyorlardı. Musa'nın annesinin kalbi ise bomboş bir halde sabahladı. Eğer inananlardan olması için kalbine bir bağ vermeseydik onu açığa vuracak bir durumdaydı. Annesi Musa'nın kız kardeşine onu izle dedi. O da onu kenardan gözledi. Onlarsa işin farkında olmuyorlardı. Biz daha önce ona süt emziren kadınları haram kılmıştık. Bu sırada kız kardeşi dedi ki, onun bakımını sizin için üstlenecek, onu eğitip öğretmeyi yüklenecek bir ev halkını size tanıtayım mı? Nihayet Musa'yı öz anasına geri çevirdik ki, o ananın gözü aydın olsun, kederlenmesin ve Allah'ın vaadinin hak olduğunu bilsin. Fakat çokları bunu bilmezler. Musa yiğitlik çağına ulaşıp olgunlaşınca ona hikmet ve ilim verdik. Biz güzel düşünüp güzel davrananları böyle ödüllendiririz. Halkının habersiz olduğu bir sırada kente girdi. Orada iki adam buldu, dövüşüyorlardı. Bu Musa'nın halkından, şu da düşmanlarından.
Kendi halkından olan düşmanından olana karşı Musa'dan yardım istedi. Musa ona bir yumruk indirip işini bitirdi. Dedi, bu yaptığım şeytanın amelindendir. İnsanı saptıran açık bir düşmandır o. Rabbim özbenliğime zulmettim, beni affet diye yakardı da Allah onu affetti. Gafur odur, Rahim odur. Dedi, Rabbim bana lütfettiğin nimete yemin ederim ki bir daha suçlulara asla arka çıkmayacağım. Kentte korku içinde sabahladı, göz kulak kesiliyordu. Bir de baktı ki dün ondan yardım isteyen adam yine onu yardıma çağırıyor. Musa ona dedi ki, anlaşıldı, sen tam azmış bir adamsın. Musa ikisinin de düşmanı olan adamı yakalamak isteyince o şöyle dedi. Dün bir adamı öldürdüğün gibi bugün de beni mi öldürmek istiyorsun? Sen yeryüzünde zorba olmaktan başka bir şey istemiyorsun. Barışseverlerden olmak gibi bir niyetin yok. Şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geldi. Dedi, ey Musa, kentin ileri gelenleri seni öldürmeyi planlıyorlar. Çık buradan, ben sana öğüt verenlerdenim. Bunun üzerine Musa oradan korka korka çıktı. Her yanı gözlüyordu. Şöyle yakardı, Rabbim beni şu zalimler topluluğundan kurtar. Medyen tarafına yönelince şöyle dedi. Umarım Rabbim beni isabetli bir yola kılavuzlar. Medyen suyuna ulaştığında su başında halktan bir grup gördü. Hayvanlarını suluyorlardı. Biraz ötelerinde çekingen bir halde duran iki kadın fark etti. Derdiniz nedir dedi. Şu çobanlar çekilip gidinceye kadar biz hayvanlarımızı sulamayız. Üstelik babamız da ileri yaşta bir ihtiyardır dediler. Bunun üzerine Musa onların sulama işini yaptı. Sonra gölgeye çekilip şöyle dedi. Rabbim bana indireceğin her nimeti bekleyen bir çaresizim. Tam o sırada kadınlardan biri utangaç bir tavırla yürüyerek ona geldi. Dedi, babam bizim için yaptığın sulamaya karşılık sana bir şeyler vermek üzere seni çağırıyor. Musa gelip ihtiyara hikayeyi anlatınca o dedi ki, korkma, artık zalimler topluluğundan kurtuldun. Kadınlardan biri şöyle dedi, babacığım ücretle tut onu. Herhalde ücretle çalıştırdıklarının en hayırlısı olacak. Güçlü, güvenilir biri. İhtiyar dedi ki, bana 8 yıl çalışman şartıyla şu iki kızımdan birini sana nikahlamak istiyorum. Eğer 10 yıla tamamlarsan o da senden. Seni zora sürmek gibi bir niyetim yok. İnşallah beni barış ve iyilik sever insanlardan bulacaksın.
Musa dedi, bu seninle benim aramda. İki süreden hangisini tamamlasam bana kızıp darılmak yok. Allah bizim şu konuştuğumuza vekildir. Musa süreyi bitirip ailesiyle yola çıkınca Tur tarafında bir ateş fark etti. Ailesine dedi ki, bekleyin, bir ateş fark ettim. Belki ondan size bir haber getiririm, belki de bir ateş koru getiririm de ısınırsınız. Oraya vardığında o bereketli toprak parçasındaki vadinin sağ tarafından bir ağaçtan şöyle seslenildi. Ey Musa! Alemlerin Rabbi Allah benim, ben. Asanı at. Asanın çevik bir yılan gibi titreyip kıvrıldığını görünce gerisin geri döndü, arkaya bile bakmadı. Geri dön ey Musa, korkma, güven içinde olanlardansın. Elini koynuna sok, lekesiz bembeyaz çıkıversin. Korkudan açılan kollarını kendine çek. İşte bunlar Firavun ve kodamanlarına karşı Rabbinden sana güçlü iki kanıt. Firavun ve yardakçıları yoldan çıkmış bir güruhtur. Musa dedi, Rabbim ben onlardan birini katlettim, bu yüzden beni öldürürler diye korkuyorum. Kardeşim Harun var ya, o benden lisanca daha etkilidir, benden daha güzel konuşur. Onu da benimle yardımcı olarak gönder ki beni tasdiklesin, beni yalanlamalarından korkuyorum. Allah buyurdu, pazunu kardeşinle kuvvetlendireceğiz. Size öyle bir güç, kanıt vereceğiz ki size ulaşamayacaklar. Ayetlerimize yemin olsun ki siz ve size uyanlar galip gelenler olacaksınız. Bunun ardından Musa onlara açık seçik ayetlerimizi getirdiğinde onlar şöyle dediler. Uydurulmuş bir büyüden başkası değil bu. İlk atalarımız arasında bunu hiç duymadık. Musa dedi ki, katından kimin hidayet getirdiğini ve bu yurdun sonunda kimin olacağını Rabbim daha iyi bilir. Şu bir gerçek ki zalimler iflah etmezler. Firavun dedi, ey seçkinler topluluğu, ben sizin için benden başka bir tanrı tanımıyorum. Ey Haman, benim için çamurun üzerinde ocağı yakıp bana bir kule yap ki Musa'nın tanrısına ulaşayım. Aslında ben onun yalancılardan olduğunu sanıyorum. O ve orduları yeryüzünde haksız yere büyüklük tasladılar ve sandılar ki bize döndürülmeyecekler. Biz de onu ve askerlerini yakalayıp hepsini suyun içine fırlattık. Bak nasıl oldu zalimlerin sonu. Biz onları ateşe çağıran önderler yapmıştık. Kıyamet günü yardım göremeyeceklerdir.
Bu dünya hayatında arkalarına bir lanet taktık. Kıyamet günü onlar çirkinleştirilenler arasında olacaklar. Andolsun biz ilk nesilleri helak ettikten sonra Musa'ya kitabı insanlar için basiretler, kılavuz ve rahmet olarak verdik ki düşünüp öğüt alabilsinler. Biz Musa'ya o emri vahyettiğimizde sen batı tarafında değildin, olayı izleyenlerden de değildin. Ancak biz birçok nesil oluşturduk da bunlar üzerinden ömürler akıp gitti. Sen Medyen halkı içinde oturarak onlara ayetlerimizi okuyor değildin. Biz peygamberler gönderiyoruz. Hepsi bu. Ve sen biz seslendiğimizde Tur tarafında da değildin. Sen, senden önce kendilerine uyarıcı gelmemiş bir toplumu uyarmak için Rabbinden bir rahmetsin. Bu sayede onların düşünüp öğüt almaları umuluyor. Kendi ellerinin önden hazırladıkları yüzünden başlarına bir musibet geldiğinde hemen şöyle diyorlar: Rabbimiz bize bir Resul gönderseydin de senin ayetlerine uyup müminlerden olsaydık ne olurdu? Fakat hak katımızdan kendilerine geldiğinde şöyle dediler: Musa'ya verilenin aynısı buna da verilseydi ya. Bunlar daha önce Musa'ya verileni inkar etmemişler miydi? Şöyle demişlerdi: Birbirini destekleyen iki büyü, sırt sırta vermiş iki büyücü. Ve dediler, biz bunların ikisine de inanmıyoruz. De ki, eğer doğru sözlüyseniz Allah katından bu ikisinden daha aydınlık bir kitap getirin, ben ona uyayım. Bunun üzerine sana cevap veremezlerse bil ki onlar sadece iğreti arzularına uyuyorlar. Allah'tan bir kılavuzluk olmaksızın kendi arzusuna uyandan daha sapık kim vardır? Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. Yemin olsun biz onlar için sözü ard arda getirdik ki düşünüp öğüt alabilsinler. Ondan önce kendilerine kitap verdiklerimiz ona da iman ederler. O onlara okunduğu zaman şöyle derler: İnandık buna, Rabbimizden gelmiş haktır o. Biz ondan önce de Müslümanlardık. İşte böylelerine ödülleri sabrettikleri için iki kez verilir. Onlar kötülüğü güzellikle karşılayıp savarlar ve onlar kendilerine verdiğimiz rızıktan infak ederler. Boş lakırdıyı duyduklarında ondan yüz çevirir şöyle derler: Bizim amellerimiz bize, sizin amelleriniz size. Selam olsun hepinize. Biz cahilleri önemsemeyiz.
Şu bir gerçek ki sen istediğin kişiyi doğru yola iletemezsin. Ama Allah dilediğine kılavuzluk eder. Hidayete erecekleri o daha iyi bilir. Dediler ki, eğer seninle birlikte yol alırsak yerimizden yurdumuzdan oluruz. Biz onları katımızdan rızık olarak gelen tüm ürünlerin derlenip toplandığı güvenli, saygıdeğer bir mekana yerleştirmedik mi? Ama bunların çoğu bilmiyor ki. Yaşayışı şımarıklık ve gösterişe yol açmış nice kenti helak ettik biz. İşte yerleri yurtları. Onlardan sonra oralarda çok az oturuldu. Biziz mirasçılar, biz. Senin Rabbin memleketleri, medeniyetleri, ana merkezlerinde kendilerine ayetlerimizi okuyan bir Resul göndermedikçe helak etmez. Biz ülkeleri, halkları zulme sapmadıkları sürece helak etmeyiz. Nasiplendirildiğiniz şeyler şu iğreti hayatın yararından ve süsünden ibarettir. Allah'ın katındaki ise daha hayırlı ve daha süreklidir. Hala aklınızı işletmeyecek misiniz? Kendisine güzel bir vaatte bulunduğumuz, ardından da ona kavuşan kimse, şu iğreti hayatın yararıyla nimetlendirdiğimiz, sonra kıyamet gününde huzurumuza dikilecekler arasına giren kimse gibi midir? O gün onlara seslenerek şöyle diyecek: O kendilerini bir şey sandığınız ortaklarım nerede? Üzerlerine hüküm hak olanlar şöyle diyecekler: Rabbimiz, azdırdıklarımız işte şunlar. Kendimiz azdığımız gibi onları da azdırdık. Onlardan uzak olduğumuzu sana arz ediyoruz. Zaten onlar bize kulluk, ibadet etmiyorlardı. Şöyle denilir: Çağırın ortak koştuklarınızı. Onlar da çağırırlar. Fakat ötekiler bunlara cevap vermezler, azabı görmüşlerdir. Önceden yola gelselerdi ne olurdu? Allah o gün onlara seslenir de şöyle der: Hak elçilerine ne cevap verdiniz? Artık o gün onlara karşı tüm haberler kör olmuştur. Birbirlerine de bir şey soramazlar. Ama tövbe eden, inanıp hayra ve barışa yönelik iş yapan kişinin kurtuluşa erenlerden olması ümidi vardır. Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Seçim onların değil, onların seçme hakkı yok. Allah onların ortak koştuklarından yücedir, arınmıştır. Ve Rabbin onların göğüslerinin neyi sakladığını, neyi açığa vurduğunu da bilir.
O Allah'tır. Tanrı yoktur ondan başka. İlkte de sonda da hamd O'nadır. Hüküm de O'nundur. Ve siz O'na döndürüleceksiniz. De ki, söyleyin bakalım, Allah geceyi kıyamet gününe kadar üzerinizde sürekli kılsa, Allah'tan başka hangi ilah size ışık getirebilir? Hala dinlemeyecek misiniz? De ki, söyleyin bakalım, eğer Allah kıyamet gününe kadar gündüzü üzerinizde sürekli tutsa, Allah'tan başka hangi tanrı içinde sükunet bulacağınız bir gece sunabilir size? Hala görmeyecek misiniz? Rahmetinin bir eseri olarak geceyi ve gündüzü sizin için oluşturdu ki onda sükunet bulasınız. Onun lütfundan bir şeyler dileyesiniz ve şükredebilesiniz. Gün olur, seslenir onlara da şöyle der: O bir şey zannettiğiniz ortaklarım nerede? Her ümmetten bir tanık çıkarmış da şöyle demişizdir: Getirin susturucu kanıtınızı. Bunun üzerine onlar hakkın Allah'a ait olduğunu bilmişlerdir. O iftira aracı yaptıkları şeyler de onları yüzüstü koyup kaybolmuşlardır. Şu da bir gerçek ki Karun Musa kavmindendi. Onlara karşı şımarıklık, azgınlık yaptı. Ona öyle hazineler vermiştik ki anahtarlarını taşımak kuvvetli bir grubu bile zorluyordu. Kavmi ona şöyle demişti: Şımarma, çünkü Allah şımaranları sevmez. Allah'ın sana verdikleri içinde ahiret yurdunu ara, dünyadan da nasibini unutma. Allah'ın sana güzel davrandığı gibi sen de güzel davran. Allah'ın lütufta bulunduğu gibi sen de lütufta bulun. Yeryüzünde fesat isteyip durma. Çünkü Allah fesat peşinde koşanları sevmez. O dedi, bu servet bana bendeki bir ilim sayesinde verildi. Peki o bilmedi mi ki Allah önceki nesiller içinden ondan kuvvetçe daha zorlu, sayıca daha çok olanları bile helak etmiştir. Günahlarının ne olduğu günahkarlardan sorulmaz. Karun süsü püsü içinde toplumunun karşısına çıktı. Şu iğreti dünya hayatını amaçlayanlar dediler ki, ah, Karun'a verilenin bir benzeri bize de verilseydi. Gerçekten o çok nasipli bir adam. İlim verilenler ise şöyle dediler: Yazıklar olsun size. İman edip hayra ve barışa yönelik iş yapan kişi için Allah'ın vereceği karşılık daha üstündür. Ama buna sadece sabredenler ulaştırılır.
Nihayet Karun'u da sarayını da yere geçirdik. Allah'a karşı kendisine yardım edecek yandaşları da yoktu. Kendi kendisine yardım edebileceklerden de değildi. Akşam onun mevkiine, konumuna imrenenler sabah şöyle diyorlardı: Vay be! Allah kullarından dilediğine rızkı açıp yayıyor. Dilediğine de ölçüyle veriyor, kısıyor. Allah bize lütufta bulunmasaydı vallahi bizi de batırmıştı. Demek ki inkarcılar asla iflah etmiyorlar. İşte ahiret yurdu. Biz onu yeryüzünde üstünlük taslamayanlarla bozgunculuk peşinde koşmayanlara veririz. Sonuç takva sahiplerinindir. İyilik, güzellik getirene ondan daha hayırlısı var. Kötülük getirenlere gelince, kötülükleri yapanlar yapmış olduklarından fazlasıyla cezalandırılmayacaklardır. Bu Kur'an'ı sana farz kılan elbette ki seni vaat edilen yere, belirlenen sona götürecektir. De ki, hidayeti getireni de açık bir sapıklık içinde olanı da en iyi Rabbin bilir. Sen bu kitabın sana indirileceğini ummuyordun. Rabbinden bir rahmet olarak geldi. O halde küfre sapanlara sakın destekçi olma. Allah'ın ayetleri sana indirildikten sonra sakın seni geri çevirmesinler. Rabbine yakar, Rabbine çağır. Sakın şirke bulaşanlardan olma. Allah'ın yanında diğer bir tanrıya daha kulluk etme. İlah yok ondan başka. Onun yüzü dışında her şey helak olacaktır. Hüküm yalnız O'nundur ve O'na döndürüleceksiniz.